Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda dijitalde iş yaparken 3 ana iş kolundan bahsedeceğim. Şimdi eskiden şöyle bir durum vardı. Bu azaldı ama yine de dijitale, internete yeni iş yapmaya başlayanlar şöyle bir durum oluyor. Yani bir şey yapılacak dijitalde, fark etmez ne oldu. İnternette bir şey yapılacak. Ya işte bilgisayar mühendisi yapsın ya da işte o mahalledeki web tasarımcı yapsın. Tanıdık web, böyle web siteleri yapan biri yapsın gibi bir yaklaşım maalesef vardı. Ha yeni başlayanlarda maalesef yine oluyor. İşte reklamları da yapsın, sosyal medyayı da yapsın, her şeyi o yapsın gibi. Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Bir dijitale gireceğiz, internete gireceğiz, bir iş yapacağız. Şimdi öncelikle 3 tane ana iş kolu var. 3 tane ana iş var dijitalde, internette iş yaparken. Bir kere şimdi öncelikle bu üçünü bir anlayalım. Şimdi bunlardan birincisi internet sitesi ya da web sitesi yaptırıyorsak bu web sitesi, yani işin bir yazılımsal tarafı aslında. Bunu zaten biz işte böyle eticaret olmayan web siteler olursa WordPress'le vesaire yapıyoruz ya da yaptırıyoruz. Bu eticaret siteleri ise eğer hazır paketler kullanıyoruz. Piyasada zaten hazır olan. Bu hazır paketler üzerinden kendimiz yapıyoruz ya da onu da ayrıca aracı olarak üzerine koyup yapanlar var. Sonuçta bu yazılım tarafını zaten biz yapmıyoruz yani. Ama bunlar bu şekilde. Bunun bir kere ayrı bir iş olduğunu bilmemiz lazım. Bunu yapan kişiler ayrı. Bunu yapan kişilere başka bir şey yaptırmıyoruz. Şimdi bu birinci kol. İşin yazılımsal tarafı, web sitesi. İkinci boyutu grafik ve fotoğraf. Yani kreatifler diyelim. Ona kreatif deriz. Yani fotoğrafı, grafiği, işte videosu. Bu ayrı bir iştir sevgili arkadaşlar. Bu da hatta bunlar da kendi içlerinde ayrılıyorlar. Çünkü mesela bunda kendi içinde işte fotoğrafçı, video çeken kişi, video kameraman, bu işte grafik tasarımcı, grafikleri hazırlayan, videoları editleyen, belki böyle özel bir çalışma yapılacak vesaire. İşin bu boyutu var. Kreatif tarafı yani ikinci madde. Üçüncü maddede dijital pazarlama, reklam çalışmalarının yapılması, tanıtım çalışmalarının yapılması, işte sosyal medya yönetimi belki. Yani işin aslında tam bizim de dijital pazarlama dediğimiz bu reklamların, tanıtımların, içerik pazarlamasının vesaire yönetilmesi. Şimdi bir kere böyle 3 tane ana kol var. Bunun hepsini bir kişi yapmamalı sevgili arkadaşlar. Yani bir kere dijital pazarlamayı kesin siz yapmalısınız ya da en azından bilmelisiniz bence sevgili dostlar. Aslında şimdi oraya da geleceğim, bilmekten kastım ne? Yani dijital pazarlama önemli. En stratejik yer orası çünkü. Grafik tasarım, fotoğraf kısmını yani birçok kişi çekebiliyor. İşte ben mesela şu an iPhone'la video çekiyorum. Reklamlarımı da bu şekilde çekiyorum. Fotoğraf da iPhone birçok şey hallettiği için yani birçok insan halledebiliyor. Ama böyle bir grafik atraksiyon olacağı zaman yani onda uygulamaları var aslında. Yine birçok şey kendiniz yapabiliyorsunuz ama bunlar işte uygulamayı bul, yükle, onunla kurcala falan.
Uğraşan bayağı kişi var, uğraşılabilir ama o da işte grafik tasarım tarafları ya da fotoğrafın üzerine tasarımlar falan birilerine yaptırılabilir. Kendi yapanlar var. Web sitesi zaten çok az. Yani onunla uğraşılmaz açıkçası bence. Ben yine kendi sitemi yaptım, yönetiyorum ama yani ona bile gerek yok. Onu baştan yapmak lazım. E-ticaret siteleri zaten hazır paketler kullanıyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar bir kere bu üç ayrımın farkında olalım. Yani bu her şeyi bilgisayar mühendisi yapar, her şeyi web tasarımcı yapar gibi bir durum yok. Yani bir kere zaten yazılım kafasıyla tasarım tarafı, pazarlama tarafı işin çok farklı. O yüzden bir kere öncelikle bu üç ana bacağı bileceğiz. Bunun dışında sevgili dostlar, şimdi bizim ne şey yapmamız gerekiyor? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada da aksiyon olarak 3 tane durum var. Ne, nasıl, kim diyorum ben buna. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizin bir kere kesinlikle ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Yani bu işte web sitesi ne yapılması gerekiyor? Web sitesiyle ilgili. Yapmaktan bahsetmiyorum. Ne yapılması gerekiyor? Web sitesiyle ilgili ne yapılması gerekiyor? İşte bu hazır paket olur, normal WordPress yapılan site olur. Yani orada benim beklentilerim neler? Nelere dikkat edilecek? Püf noktaları nelerdir? Bir kere ne bunu bileceğim. Dijital pazarlamada ne yapmam gerekiyor? İşte reklam tarafında Google mı, Facebook mu, işte oralardaki püf noktaları nelerdir? Yapmasam da ne yapılması gerektiğini, buradaki yaklaşımı, stratejik yaklaşımı bilmem gerekiyor. Grafik tasarım tarafı, video tarafı aynı şekilde onları ben yapmasam da, birine yaptırıyorsam da, kendi yapıyorsam bilmem lazım. Başka birine de yaptırıyorsam bilmem lazım. Yani o grafik tasarımlar nasıl olacak, videolar nasıl olacak? Şimdi ne yapacağım bir kere kesinlikle bilmem gerekiyor. Zaten bunu bilmiyorsak zaten baştan patlıyoruz. O yüzden işte eğitim burada çok önemli. Yani eğitimli bir şekilde bunları yapmak çok kıymetli. Şimdi neyi bildikten sonra iki soru var. Bir nasıl, iki kim. Nasıl ne demek? Nasıl, ben nasıl yaparım? Yani nasıl yapılır bu? Ben nasıl yaparım? Atıyorum ben fotoğrafımın üzerine atraksiyonlar yapacağım. Bir mobil uygulamayla belki Photoshop öğreneceğim. O zaman onun nasılına bakacağım. Ya da işte reklam tarafı, Facebook'ta, Business Manager'da reklam vereceğim. Google'da reklam vereceğim. Nasıl ben yaparım? Şimdi mesela bunları eğitimde görüyoruz. Bunu nasıl yaparımı ben yapabilirim. Bunu işte onu öğrenmem gerekiyor o zaman. Şimdi bir boyutu var işin. Nasılını ben yaparım? Hatta web sitesini bile işte WordPress'te site nasıl yaparım? Yani araştırılabilir. Ve o yapılabilir ama işte onu yapacak mıyım? Yapacaksam, kendim yapmak istiyorsam, o konu ilgimi çekiyorsa, zamanım varsa nasıl sorusu. Eğer o konuyu ben biliyorum ne yapılması gerektiğini, neyi biliyorum, onu kesin bileceğim. O yüzden eğitim çok önemli arkadaşlar. Neyi kesin bileceğim. Kim sorusunu sorabilirim bu sefer. Ya okey, yani fotoğrafın üzerine bir atraksiyon yapılacak. Bir grafik belki tasarım yapılacak. Ya da işte videoya bir editleme yapılacak belki. O zaman ben bunu kendim yapmayacaksam o zaman nasıl sorusunu sormayacağım. Ne olması gerektiğini biliyorum zaten.
O zaman kim sorusunu soracağım. Bunu kim yapabilir? Ve o arkadaşı ben nasıl bulurum? İşte bunu sorduğumuz zaman o zaman onu buluruz. Ya da işte benim ne yapmam gerekiyor? WordPress ve böyle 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 şeylere dikkat etmem gerekiyor. Bunu biliyorum, eğitimini aldım, öğrendim bunu dijital pazarlama eğitiminde. O zaman bunu kim yapacak? Bu sefer arayışa giriyoruz. O kişiyi buluyoruz o zaman. Ama zaten neyi bilmiyorsak sevgili arkadaşlar, ne yapmamız gerektiği ve bu ne yaptığımız şeyin püf noktalarını eğer bilmiyorsak zaten o zaman gerisi ne nasıl da yalan oluyor. Kim sorusu da yalan oluyor. O yüzden bunu unutmayın sevgili dostlar. Ne, nasıl, kim sorularıyla aslında cevaba ulaşıyoruz. Önce ne yapmamız gerektiğini bileceğiz. Ondan sonra da kendimiz yapacaksak nasıl sorusunu sorup bunu öğreneceğiz, nasıl yapıldığını. Kim eğer ya kendimiz yapmayacaksak bu sefer de kim bunu yapar sorusunu sorup bunun arayışına gireceğiz. Durum bu işin aksiyon tarafında da. Ama yani bu işte de 3 ana kol olduğunu unutmayın. Yani ister kendiniz yapın, ister başkasına yaptırın. Bunları ayrı kişilerin yapmasını bekliyoruz. Özellikle grafik, tasarım, video tarafı özel çalışmalar için. O web sitesi yapılması tarafı ve dijital pazarlama. Ben tabii ki kendim size dijital pazarlama tarafını, reklam tarafını en azından kendinizin yönetmesini tavsiye ediyorum. Bunu eğitime gösteriyorum zaten. Çok stratejik bir şey reklam tarafı. Bir bütçe harcanıyor. Bütçenin yanmaması lazım. Oradaki püf noktalara dikkat etmesi lazım. Yani kimse o konuyu yani yapar ama kimse de sizin kadar bunu tabii ne kadar ilgilenir, sizin ilgileneceğiniz kadar, o da ayrı bir soru işareti. O yüzden sevgili dostlar, bu maddelere dikkat ederseniz sizin de dijitalde, internette yaptığınız işin kalitesi artacaktır. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.